Merhaba arkadaşlar, geçen bölüm Osmanlı Devleti'nin ilk mahkemesi de gerçekleşti. Şu an birçok kişi Osmanlı Devleti'nin kurulduğunu söylüyor. Fakat şu anda dizide de Osmanlı Devleti resmi olarak kurulmadı. Osmanlı Devleti Koyunhisar Savaşı'ndan sonra, Dursun Fakih hutbeyi okuyunca resmi olarak kurulacak. Komutan Olaf ise büyük ihtimalle Müslüman olarak Osman Bey'e katılacak. Fakat Olaf'ın sevgilisi Frigg %100 ileriki bölümlerde ölerek diziye veda edecek. Bu sezon ise diziye Komutan Muzalon dahil olacak. Komutan Muzalon karakterini, usta bir oyuncunun canlandıracağı şimdiden söyleniyor. Şimdi ise en çok merak edilen konuya gelelim. Biliyorsunuz ki Koses geçen sezon Osman Bey'in verdiği görevi gerçekleştirmek için Bursa'ya gitti. Şu an ise dizinin gündeminde Bursa hiç yer almadığı için, Koses bu sezonun ortalarına doğru diziye tekrardan dahil olabilir. Büyük ihtimalen Koses Koyunhisar Savaşı'na yakın bir zamanda ortaya çıkacak. Çünkü Koyunhisar Savaşı'nda Koses Osman Bey'e bir ordu ile katılacak. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız.